Kamion Lojistik Teknolojilerinin destekleriyle hazırlanan Logitalks'a hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugün konuğumuz Alp Çiçekdağı, Navlungo'nun ve Park Palet'in kurucularından ve Alp Bey'le hoş bir sohbet bugün sizleri bekliyor. Alp Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok sağ olun. Şimdi Alp Bey, yıllardan beri, tabii uzun yıllardan beri diyelim, hatta binlerce yıldan beri geçerli olan bir alan. Bu alanla beraber lojistik dünya tarihine yön vermeye devam ediyor. Ve bir ürünün, bir hizmetin bir noktadan diğer noktaya ulaştırılması konusunda da tabii kritik bir öneme sahip. Hatta tarihe baktığımız zaman da bu ticaret yolları dolayısıyla da pek çok savaşın da açıldığını, bir yandan da o savaşlarla beraber de dünya tarihinin şekillendiğini görüyoruz. Şimdi sizin yolunuz nasıl lojistikle kesişti? Diğer taraftan da tabii bir lojistikçi olmaya sizi çıkaran yol neydi?
Süper. Ben birazcık daha <laughs> yaşlı bir girişimciyim aslında. Benim yirmi yıllık daha önceki ve aslında bir yandan da hala devam eden iş hayatım gayrimenkul geliştirme projeleri, uluslararası gayrimenkul büyük çaplı master planlı projeler üzerinden geçti. Yani yolun kendisi değil, yolun vardığı yerdeki işler üzerinde biraz çalışıyordum. Hayatım bunun üzerine geçmişti. Ve son on senedir de aslında birazcık daha Türkiye'de de çok gelişme önü açık olan işin depo, yani lojistiğin, ürünlerin depolandığı alanlara yönelik bir geliştirme yapmak üzere gayrimenkul teknolojilerini lojistik ve depolamayla birleştiren bir yapı üzerinde kafa yoruyordum. Bunu ilk önce ben Park Palet adlı bir girişimde gerçekleştirdik. Burada da daha çok B iki B dediğimiz ürünlerin hacimli, paletli olarak depolandıkları alanları birleştiren bir startup olarak başlattık aslında. Fakat daha sonra gördük ki Türkiye'deki girişimcilerin ciddi anlamda şey ihtiyacı var. İhracata yönelik faaliyetlere, ihracat lojistiği, ihracat yurt dışında depolama alanlarına ihtiyacı olacağını gördük. O doğrultuda da biz işimizi birazcık daha bu yurt dışı, Türkiye'den ihracatçıya yönelik depolama alanları olarak aslında birleştirmeye başladık. Orada da enteresan bir şekilde yavaş yavaş da işimiz bu işin lojistiğini, yani gönderi tarafıyla da uğraşan arkadaşlarımız olan Navlungo tarafıyla da kesişti. Ve biz aslında lojistikte bütün bu depolama, gönderi, paketleme bunları birleştiren bir yapı olarak Navlungo'nun çatısı altında bütün yapılarımızı birleştirdik. Yani benim böyle kişisel yolculuğum birazcık işin gayrimenkulden depo tarafına, depodan ihracatın depolanmasına, oradan işin gönderi tarafına, lojistiğine giderekten hepsini birleştirdiğimiz bir yapıya dönüştü aslında Navlungo.
Bir yandan biraz önce yaş vurgusu yaptınız ama o kadar da tabii yaşlı değilsiniz. O da ayrı mesele, hemen onu da belirtelim. Diğer taraftan da dünyadaki tabii girişimcilik ekosistemine baktığımızda önemli bir yüzde de söz konusu. Yani ilk girişimini, ikinci girişimini, hatta üçüncüsünü deneyerek yoluna devam eden ya da İlkinde başarılı olamayıp daha sonrasında başarılı olan ya da ilk girişimini ta kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda ya da daha yüksek yaşlarda yapan pek çok örnek var. Bütün bu örneklere baktığımız zaman tabii çok önemli de bir aslında deneyimler bütünü oluyor. Yani bir tabii bir yandan da şöyle bir ön yargı da var. Genç işi, girişimcilik, hayır öyle bir şey değil. Yani girişimcilik her yaşın işi aslında. Şimdi bu açıdan da baktığımız zaman bir girişimci olmayı hedefleyen, bir fikir üreten, bir hayal kuran, o hayali gerçeğe dönüştürmeye çalışan her bireye, öncelikle tabii gençler olmak üzere nasıl bir tavsiyeniz olur?
Ya biraz önce aslında o demin yaptığınız vurgu çok önemli. Çünkü bizim işimiz aslında birazcık daha sadece teknoloji değil, teknolojiyi kullanarak aslında bir hizmet veriyoruz biz. Lojistiği dijitalleştirerek verdiğimiz bir hizmet. O yüzden de çok sayıda hem ufak firma, aynı zamanda KOBİ'lerimiz ve büyük firmalarımıza dokunarak çalışıyoruz ve onların ihracat tarafındaki lojistik süreçlerini yönetiyoruz. Böyle olunca da müşterimiz aslında karşısında güvenilebilir ve işi onun için kolaylaştıracak bir yapıyı ve kişileri de görmek istiyor aslında. O yüzden de birazcık buradaki iş tecrübesi ve daha önce de farklı farklı işleri, girişimleri gerçekleştirmiş olmak aslında bizim müşteriye birazcık daha fazla güven vermemizi de sağlıyor. O doğrultuda dediğiniz gibi hakikaten girişimin yaşı yok. Oradan da birazcık hani bu işin gençlere olan tavsiyesine de birazcık da gelirsek, hakikaten girişimin yaşı yok. Bunu bir anda siz eğer bunu kırk yaşınızda, elli yaşınızda ya da yirmi beş yaşınızda da olabilir. Gerçekten müşterinin, kullanıcının bir ihtiyacını anladığınız ve o ihtiyaca, o yaraya, o boşluğa bir çare bulabileceğinizi hissettiğiniz anda aslında yola çıkmak lazım. Çünkü bazen bu tarz yanları, ufukları açabilmek için senelerce büyük şirketlerde ya da ufak şirketlerde çalışma hayatının içinde olduktan sonra insanlar görebiliyor. Ama bazen bunu çok genç yaşta yaşadıkları, gördükleri veya sadece dünyayı ve işleri takip ederek de görebiliyorsunuz. Yeter ki o açığı, o boşluğu görün ve onu da bir şekilde karşılayabileceğinize doğru bir inancınız olduğu anda yola çıkmak lazım.
Bir yandan Alp Bey, geçtiğimiz yıllara da baktığımızda aslında küresel lojistik sektörü adına da kendimize dersler çıkardık ve bu derslerle beraber de yani bir ürün, hizmet, onu bir yerde üretip, oluşturup ve bunu artık bir pazara sürülecek hizmete, ürüne dönüştürdükten sonra, ki pandemi sürecinden bahsediyorum. Mesela Çin'den herhangi bir kargonun çıkamayıp yola dünyanın bir noktasına da ulaşamaması bir krize yol açtı. İşte böylesi bir ortamda aslında hem bir yandan globalleşme hem de yerelleşmenin ne kadar büyük bir önem taşıdığı da ortaya çıktı. Yani bütün bunlara baktığımız zaman aslında Lojistik o kadar kilit bir rol oynuyor ki yani bir ürünü bir noktaya ulaştırmak o kadar hayati bir önemde ve zamanında ulaştırmak. İşte tüm bu açılardan da baktığımız zaman Navlungo o hayati önemin, hayati yolculuğun hangi noktasında, hangi durağında?
Dediğiniz kesinlikle doğru. Lojistiğin önemini gitgide özellikle pandemi gibi durumlarda çok daha fazla fark ediyoruz. Biz bir de aslında şöyle bir farklı ihtiyacı da gördük. Tabii ki genel olarak lojistiğin önemli bir kısmını bu B iki B dediğimiz üretici firmalardan onları farklı üretim kanallarına doğru gönderen hem yurt içinde hem de yurt dışındaki kanallar söz konusu. Bu toplu ihracatlar, toplu kullanımlar ve bunların lojistiği çok kritik. Fakat dünyada aslında gitgide de iş birazcık da bu B iki B'den B iki C'ye dediğimiz doğrudan tüketiciye giden e, ticaretin de çok daha hızlı büyüdüğünü görüyoruz. O doğrultuda da biz aslında Navlungo olarak birazcık daha yönümüzü genel olarak e-ihracatın içerisinde B iki C yani tüketici olan ihracatın yolunu açan ve bunu kolaylaştıran olarak görmeye başladık. Çünkü şöyle bakıyorsunuz birazcık, Türkiye bir ihracat ülkesi. Çok sayıda üretimcimiz var farklı farklı güzel sektörlerde ve bunlar işte Amerika'ya, Avrupa'ya, Almanya'ya, Orta Doğu'ya çok ciddi ihracatlar yapıyor. Fakat bu ihracatları toplu göndermenin yanında, B iki B'nin yanında bir marka yaratarak B iki C olarak direkt tüketiciye satmaya başladığınız anda online piyasalarda inanılmaz yüksek bir kar marjı yakalamaya başlıyorsunuz. Bunu bizim Türkiye'deki firmalarımız da gitgide görmeye başladılar ve bunlar için de güzel markalar da yaratmaya başladılar. Yani bunu gidip Almanya'daki, Amerika'daki markayı yaratan firmaya toplu olarak ürün satmak yerine aslında yavaş yavaş kendi markalarını yarataraktan e, üretmeye başladılar. Bunun yanında daha ufak girişimcilerimiz de ürün alıp Türkiye'den olur, başka ülkelerden olup onu bunu yurt dışına satmanın da çok karlı olduğunu fark ettiler. Ve burada da gerçekten ihracatı birazcık daha ufak firmalara indiren, marka yaratmaya yönlendiren ve hatta kişi bazına da indirebilen bir gidişatı görüyoruz. Ve biz de aslında Navlungo olarak bunu kolaylaştıran, sağlayan, çünkü e-ihracatın ve yurt dışına mal satmanın en zor tarafı aslında lojistik. Biz de bunu çözen bir yapıya doğru yönlendirdik ve bu da bizi çok mutlu ediyor. Çünkü çok fazla yeni KOBİ'miz, yeni firmamız bizle beraber e-ihracata başlayıp şimdi çok hacimlerini arttırıyorlar. Küçük üreticilerimiz, kadın üreticilerimiz veya firma satan firma şeyler, tekil firmalarımız yavaş yavaş bu yapıyla çok güzel hacimler yakalamaya başladılar. Bu bize çok gurur veriyor.
Peki bir yandan da tabii bir yapıyı tasarlarız, kafamızda kurarız, hayalimizi yansıtmaya başlarız. O hayalle beraber artık bir heykel gibi şekillenmeye başlar. Bütün bu gerçekliğe dönüşür tabii kafamızdaki her şey. Bir yandan da o gerçeklik aslında tam da istediğimiz gibi de olmayabilir. Bazı noktalarda da bazı tabii olgular bizi hayal kırıklığına uğratabilir. İşte bu yolculuk kısmında, özellikle de lojistik e, temelli yolculuk kısmında o hayal kırıklıkları ve tabii hayal kırıklıklarını aşmanın yollarını da hemen üretmek gerekiyor. Çünkü çözüm odaklı bir yapıya sahip olmak lazım bir yandan da.
Bu açıdan da baktığımız zaman böyle bir mesele karşınıza çıktı mı? Onu nasıl aştınız? O zorluğu aşmak için hemen kendinizi nasıl adapte ettiniz?
Ya şöyle, biz bir kere bu ilk başta başladığınız zaman bir sorunu görüyorsunuz. İşte ihracatçımız, üreticimiz ürünlerini yurt dışına nasıl göndersinler, nasıl satsınlar, bunun için ne gibi şeyler gerekiyor, nasıl araçlar gerekiyor. İlk başta insan kafasında böyle her derde deva olacak bir ürün tasarlayıp o ürün sayesinde bu dertleri mükemmel bir şekilde çözmek gibi bir hayale kapılıyor ve buna doğru bütün kaynaklarını, emeklerini seferber etmeye çalışıyor. Fakat bunu yaparken görüyorsunuz ki aslında o mükemmelliğin peşinde koşmak çok önemli değil. İlk başta en basit haliyle bile müşterinin derdine deva olan ilk çözümü bulup ortaya onunla yola çıkmaya başlamak lazım ve o sürecin içerisinde aslında yavaş yavaş teknolojiyi, ürünleri ekleyerek bunu yapmak lazım. Yani ben aslında sıfırdan tekrardan başlasam ürünü bu kadar ilk başta hemen bu kadar çabalar harcamak yerine deneyerek ve uğraşarak ve müşteriyle konuşarak onların ihtiyaçları doğrultusunda daha hızlı büyütmeye gitsek daha güzel bir şeye giderdi diye düşünüyorum. Şimdi onu çok iyi oturtmaya başladık aslında. Yavaş sadece ama bizim hedefimiz ortada böyle bir teknoloji yaratıp bununla lojistiği çözmenin yanında biz çok sayıda devamlı müşteriyle konuşan bir yapı kurduk aslında. O doğrultuda onları çok dinleyip ve o ihtiyaçlarını yavaş yavaş ürünleştirerek teknolojiyle çözmeye doğru gidiyoruz.
Bir yandan tabii geçmişe baktığımız zaman milattan önce işte beş yılında Kral Yolu inşa edilirken, kurulurken hiç böyle bir hayal yoktu. Yani lojistiğin geleceği noktayla alakalı bir hayal oluşmamıştı kafalarda. Tabii her ihtiyaç, her teknolojik gelişmeyle beraber adım adım ihtiyaçlara karşılık veren de bir ortam ve tabii imkanlar bütünü sağlanıyor. Şimdi tabii o dronlarla dağıtımlar, insansız araçlar, otonom araçlar, daha pek çok tabii imkan devreye girecek ve bunların devreye girmesiyle beraber sizin hayalleriniz nasıl şekillenecek? Asıl önemli olan nokta bu. Bir yandan tabii zamanında o ürünü o noktaya ulaştırmak çok büyük bir önem taşıyor. Memnuniyet bir önem taşıyor. Yine bu noktalarda baktığınız zaman o hani hep örnek verilir ya, jetgillerdeki yıllar yıllar önce işte cihazların, araçların devreye sokulması ve onların artık yavaş yavaş da hayatımıza girmeye başlaması gibi örneklerle beraber kafanızda böyle hayaller, o gelişime dair, tabii teknolojiye dair hayaller var mı ya da öngörüler var mı diyelim.
Kesinlikle. Yani bir kere birçok farklı farklı şeyi görüyoruz. Depoların içerisinde çok daha fazla robotların devreye girdiği bir dünyaya doğru gideceğiz. Ama oraya daha giderken aslında çok daha keyifli şeyler de var. Bir sürü Türkiye'de de böyle startuplarımız var. Depo çalışanlarının, lojistik çalışanlarının hayatlarını daha kolaylaştıran yeni teknolojiler devreye giriyor. Bunlar işte akıllı gözlükler, giyilebilir eldivenler, akıllı toplama araçları gibi farklı farklı çalışmalar burada İnsan ile teknolojiyi ve e, robotik fonksiyonları birleştiren bir şeye doğru gidiyoruz. Yani insan hemen lojistikte hayatımızdan kolay kolay çıkmayacak. Adım adım bu bir şekilde bu tarafa doğru gidecek. Kesinlikle drone teslimatları zaten devreye girmeye başladı. Şu anda San Francisco'da bundan üç hafta önce gördüğümde sokakta teslimatları, gıda teslimatlarını restorandan kişiye veren küçük robotların gezdiğini görmeye başladık açıkçası. Onun yanında özellikle lojistik tarafında bu bence ilk etapta en fazla devreye girecek olan şey karayolu taşımacılığında insansız araçlar yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı ama bence bunun ilk hayata gireceği işin karayolu nakliye, kamyon tır ulaşımında insansız araçlara doğru gidecek gibi gözüküyor. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar var şu anda. Zaten Türkiye'de de dünyada da bir kamyon şoförü açıklığı çok ciddi anlamda çekiliyor. Birazcık ona da imkan verecek. Bu zor mesleği biraz daha teknolojik bir şekilde insanların hayatını kolaylaştıracak bir fonksiyona doğru gideceğini de görebiliyoruz. Bunun yanında tabii bunlar gözle görülebilen değişiklikler. Onun yanında bir de gözle görülemeyen yapay zekanın çok fazla kullanıldığı, artık alışverişlerinizin ve ihtiyaçlarınızın artık yapay zeka ile belirlendiği, o süreçlerin çok hızlandığı ve kolaylaştığı da bir dünyaya doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Bunun yanında ama hala lojistikte gidecek çok yön var. Özellikle uluslararası ticaretin lojistiği dediğiniz zaman hala bu çok parçalı. Gümrük süreçleri birbirinden farklı. Ulaşımda farklı farklı modlar birbirini takip ederek gidiyor. Bunların takip edilebilirliği ve verimliliği konusunda gidebilecek çok yön var. Blockchain tarafında burada çok ciddi çalışmalar yapılıyor ama daha orada da gidecek çok yolumuz var. Yani lojistiğin daha dijitalleşmesi tarafında daha hala bence emekleme aşamasındayız.
Yani yapay zekayı daha çok entegre edeceğiz ve onunla beraber aslında önümüzde çok daha koşulacak yol var diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani yapay zeka, nesnelerin interneti, I O T dediğimiz fonksiyonlar ve bunun yanında da robotik ve robotlaşma, bunların üçü birbiriyle el ele giderek, birbirini besleyerek hızlı bir şekilde hayatımızı değiştirecek gibi gözüküyor.
Şimdi bir yandan baktığımız zaman bu yıl için iki nokta iki trilyon liralık bir e-ticaret hedefi var. Yani hacim hedefi var. E-ihracatla beraber bunun daha da artması olası. Şimdi e-ihracatın daha da kuvvetlenmesi, özellikle son iki yıllık sürece baktığımız zaman devlet politikalarında da çok yoğun bir tabii destekle beraber yoluna devam ettiğini görüyoruz firmaların. Şimdi bütün bu açılardan bakınca önümüzde e-ihracatın da gelişimiyle beraber, e-ticaretteki gelişimle beraber aslında lojistiğin de yoğun olarak o koşuyu sürdürmesi, hatta bir maraton modunda da devam ettirmesi gerekiyor. İşte bu uyum süreçlerinde çözüm bütününü oluşturmak ve diğer tüm Hazırlıkları sağlamak adına nasıl hazırlıklarınız var? Neler yapıyorsunuz, neler planlıyorsunuz? Bir yandan e-ticaretin daha da kuvvetlenmesiyle beraber tabii sizin için nasıl bir alan açılacak?
Ya bu bizim için zaten çok heyecanlandırıcı bir nokta. Şu anda Türkiye'nin genel olarak e-ihracata uyanıp bunun değerini fark etmesi ve bunu desteklemesi bizim için çok heyecan verici. Burada biz bir de şunu da görüyoruz. E-ihracatın hızlı büyümesi için lojistik ve bunun depolama fonksiyonları tam işin kalbinde ve çok önemli. Fakat bunun yanında birçok firmamız bu e-ihracat süreçlerine girerken de öğrenmek istedikleri çok fazla süreç var. Bunun yanında gümrük süreçleri, işte bu farklı pazar yerlerinde nasıl satış yaparım, hangi ürünlerimi seçerim, bunu nasıl fiyatlarım, bunu nasıl pazarlama süreçlerini nasıl yönetirim gibi çok fazla fonksiyon var. O yüzden biz de kendimiz Navlungo ve Park Palet olarak yaptığımız şey kendimizi sadece burada bir lojistik firması değil, e-ihracatın destekleyicisi olarak görüyoruz ve o yüzden de ekosistemle çok yakın bağlar içerisindeyiz. Burada işin pazarlama tarafında panel yönetimi, pazar yeri ilişkileri gibi konularda da biz e-ihracatçımıza burada destek verecek yapılar kuruyoruz açıkçası. Bunun yanında şu konuda da çalışmalara başladık. Tabii ki finansman işin çok kritik bir tarafı. Burada özellikle küçük KOBİ'lerimiz burada büyürken ürünümü stoğa mı harcayayım, pazarlamaya mı harcayayım? Burada da e-ticaretin finansmanı desteklenmesi gibi taraflarda da şu anda işbirliklerimiz var. Yani olaya biz bayağı bütüncül bakmaya başladık. Tabii ki işin ortasında lojistik var, depolama var ama bunun yanına eklenecek çok fazla parça var. Bütün bunları platformun içerisinde birleştirerek ekosistemdeki ortaklarımızla beraber çalışarak sunmak biz açıkçası işi büyütecek olan ve esas desteği sağlayacak olan yapı olarak görüyoruz.
Peki kritik bir nokta daha var tabii, karbon emisyonları meselesi, çevreye duyarlılık ve tabii karbon ayak izimizi azaltma kısmı. Şimdi bütün bu açılardan da tabii meseleye yaklaştığımız zaman nasıl bir bakış gelişmesi lazım lojistik sektörüne ve tabii bir yandan da Navlungo olarak siz hangi sorumluluğu nasıl üstleniyorsunuz ve karbon ayak izinizi azaltmak adına ne tür bir yol tercih ediyorsunuz?
Aslında bizim bakış açımız şöyle, lojistikte ne kadar çok verimliliği arttırdığınız zaman o zaman aslında karbon emisyonlarını da azaltma yönünde de paralel olarak bir yol alıyorsunuz. Burada biz mümkün olduğunca farklı stratejiler geliştiriyoruz. Ürünlerimizi, birçok satıcımızın ürününü bazen tek tek göndermek yerine bunları tek bir vasıtada birleştirerek, farklı yapay zekayı kullanarak birleştirip beraber götürüp orada ülke içerisinde, Amerika içerisinde, İngiltere içerisinde dağıtımını sağlıyoruz. Giden konteynerların yerine öbür tarafta da ithalat tarafında veya farklı iadelerin yönetimini birleştirerek bazı çözümler buluyoruz. Yani aslında ne kadar çok hem işi Müşterilerimizin ve satıcılarımızın ve firmalarımızın maliyetlerini düşürecek için yaptığımız her çalışma aslında bir yandan da karbon emisyonunu da düşürmeye imkan veriyor. İşe o taraftan bakıyoruz birazcık. Ama bunun yanında tabii ki beraber çalıştığımız iş ortaklarımız, nakliye firmalarımız, onlarla beraber de karbon emisyonunu düşürücü her türlü çabayı da destekliyoruz. Bunlara önem veren iş ortaklarıyla ağırlıklı olarak da çalışmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi gelecek planlarına da biraz bakalım isterseniz ve önümüzdeki beş sene ya da on sene içerisindeki stratejik planlar, işte hayaller nasıl şekilleniyor ki hayallerle beraber aslında onların gerçeğe dönüşmesiyle birlikte hayatta çok daha farklı noktalara gidiyor tabii, iş hayatı diyelim.
Doğru. Ya biz şu birkaç senedir ağırlıklı olarak Türkiye'deki üreticinin, Türk e-ihracatçısının ürünlerinin yurt dışına satılmasına, bunun yanında hatta yabancı firmaların da Türkiye'den aldıkları ürünlerin de gene yurt dışına satılmasına destek olan bir yapıyla bir vizyon kurduk. Fakat görüyoruz ki şu anda aslında bu iş sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin de ya gidecek çok yolumuz var ama bunun yanında bize benzer birçok üretici gelişmekte olan piyasalar var. Bunlar Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, yavaş yavaş Güney Asya'da. Bu ülkelerin de aslında çok benzer yapıları var. Türkiye gibi üretici yapıları var. Aynı bizim şu anda sattığımız gibi Amerika, İngiltere, Almanya, Körfez gibi piyasalara satıyorlar. E bizim de bu altyapımız oluştuğu için şimdi biz iki bin yirmi dört itibariyle yavaş yavaş buralardaki üreticilerin, buralardaki satıcıların da ürünlerini gene bu alıcı pazarlara ulaştırmak üzere bir vizyon çizmeye başladık. Hedefimiz de beş sene içerisinde Navlungo'yu, Park Palet'i artık bir şey noktasına getirmek. Yani gelişmekte olan piyasaların e-ihracat, sınır ötesi e-ticaret platformu haline dönüşmek. O tarafa, o vizyona doğru ilerlemekteyiz. Bu noktaya geldiğimizde de Türkiye'den de bir lojistik unicorn'u neden çıkmasın diyoruz. Buna da kendi adımızı yazdırmak istiyoruz.
Gayet önemli noktalardı ve tabii çıktığımız yol hayat çizgimizi de belirlemeye devam ediyor. Biz de size bu yolda başarılar diliyoruz tabii. Türkiye'den çıkacak olan bütün o katma değerler, bütün artı değerlerle beraber Türkiye'nin değeri de tabii yükselmeye devam edecek. Çok çok teşekkür ediyorum ben size. Hoş bir sohbetti ve tabii e, iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkürler.
Alp Çiçekdağı ile sohbetimizi gerçekleştirdik ve işte Kamion Logitalks'un bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere.